Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oo, burası güzel. Burada Ali Dağı'nda çoktan beri ağaç dikme seferberliğimiz var. Bir alışkanlık, bir geleneksel duruma getirdik. Her pazar saat 15'te bir grupla yapıyoruz. Bugün burada çok farklı ağaçlarımızı getirttik. Dedik ki ilk defa meyve ağaçları dikelim bu sefer de. Buraya gelişte insanlar yürürken meyve ağaçlarının orada buluşalım desin. Meyve ağacından bir tatsın ve o da bizlerin sadakası olsun. Bugün burada tut, kiraz, elma, ayva, bir de kayısı ağacı, 7 çeşit ağaç olacak.
Sayın Başkanıma bu fırsatı bize tanıdığı için teşekkür ediyoruz. Anatolian Tigers MC Motosiklet Kulübü olarak her zaman sosyal sorumlulukların içerisinde bulunmuştuk. Bugün de Talos Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Yalçın Bey'in bir fırsat tanımasıyla bugün de ağaç dikme seferberliğinde bulunuyoruz. Her zaman motosikletçiler doğayı, insanı, hayvanı çok çok sever ve her zaman bunlara saygı duyar. Bugün de burada ağaç dikecek olmamız bizim de şehrimizde kalıcı bir dikili ağacımızın olduğunu en azından artık gösterecek Sayın Başkanım.
Sağ olun. Bu da
Teşekkür ediyoruz.
Değil mi? Evet, aşağıdan. Aşağıdan.
Bu geleceğe çok güzel bir adım.
İnşallah.
Allah emekleri geçenlerden razı olsun. Doğru yolda.
Tamam, böyle tutuyoruz. Erik.